Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yağlı biber turşusu tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için yedi yüz sekiz yüz gram kadar kıl biber, kıl biberlerin sap kısımlarını kesip iri iri olacak şekilde doğrayıp hazırlayalım. Süzgece alalım. Fazla suyunu da havlu kağıtla alalım. Çok ıslak olmasın. Malzemelerimi hazırladım. Tencereyi ocağa alalım. bir çay bardağı üzüm sirkesi, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı su, bir yemek kaşığı turşuluk tuz, dört diş kadar limon tuzu. Tuz eriyene kadar karıştıralım. Tuz eriyip kaynamaya başladıktan sonra biberleri ilave edelim. İnce ince yuvarlak şeklinde doğranmış bir baş sarımsak ilave edelim. Biberleri kavuralım. Biberlerin sadece renkleri dönene kadar kavuralım. Dakika tutun. beş dakikayı geçmeyin. beş dakika kavrulması yeterli. Turşu yapıyoruz çünkü biberler çok yumuşarsa turşumuz yumuşak olur. Biberlerin renkleri dönmeye başladı. Zaten çok kısa sürede renkleri dönüyor. En fazla beş dakika kavuralım. beş dakika oldu. Ocağı kapatalım. Sıcak sıcak kavanozlara dolduralım. Kavanozları öncesinde iyice temizleyelim. Kalan suyu ve sarımsakları da eşit miktarda paylaştıralım.
Kavanozların ağız kısımlarını temizleyelim. Hiçbir kalıntı kalmasın. Yeni kapak kullanalım. Her defasında konservelerimizi yaparken turşularımızı da aynı şekilde mutlaka yeni kapak kullanalım. Kapağını sıkıca kapatıp ters çevirelim. Bir gece bu şekilde bekletelim. Kapaklarını iyice sıkalım. Mutlaka kapakları iyice sıkın. Bir gece beklettim. Ertesi günü kontrol edelim. Kapaklar içine çökmüş mü? Herhangi bir akma, sızıntı var mı? Kontrol edin. Gayet güzel kapaklarımız tutmuş. İçine çökmüş. İstediğiniz gibi uzun süre güneş görmeyen serin bir yerde saklayabilirsiniz. Açtıktan sonra da buzdolabında saklayın. Ben bir tanesini açıp sizlere göstermek istiyorum. İsterseniz hemen tüketebilirsiniz. Çok çabuk hazır olan bir turşu. Yağlı biber turşusu tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.